Efendim iyi günler. Bugün cumartesi e, günlerden. E, günün sözünle başlıyorum direkt. E, şey zaman kaybetmeden. Sabrım arttıkça gücümün de arttığını fark ediyorum. Sabrım artıyor, güç artıyor. Yani içeride depoluyor gücü. Yani bir ne yapıyor? Yani bir şey harcıyoruz, harcadıkça fazla kalmaz ama sabırla bekliyorsunuz, güç biriktiriyor. İçeride biriktiriyor gücü, sabrım arttıkça güç de artıyor. Sabırlı adam. Oturuyor, halterini çalışıyor, şey yapıyor, koşusunu yapıyor, bilmem nesini yapıyor falan falan. Yani koşarken ölebiliyor, olabilir yani. Ama hiç olmazsa öyle ölmek daha iyi bence yani, değil mi? Pıtır pıtır koşarken tak demiş böyle, oh mis gibi gitmiş yani. Yani onun için dua etmek lazım, yok sürünmek böyle yani, şırıngalar falan, bezini değiştir falan falan. Yani Allah kimseye şey yapmasın yani böyle insanlar tabii. Onun için işte bu duruma düşmeden sağlıklıyken, yani biz tabii biraz geç kaldık bunları söylemekte ama yani elimizden geldiği kadar yaptık ama yani gençlere bunları daha ziyade söylüyoruz. Yani bu genç yaşta bu yiyecek, yiyeceği içeceğe dikkat etmek lazım. Hele şu anki durumlarda korkunç kötü yemekler, yiyecekler, şunlar bunlar var piyasada. Bunlar arasında çok seçici olmak lazım. İnsan alışkanlık yapan bir yaratık. Yani şey e, alıştığınız zaman o şeye alışıyorsunuz. Alışmanın da ben size şeylerini öğreteceğim ileride. E, nasıl bir şey alışılır yemeğe? Sevmediğim bir yemeğe nasıl alışılır mesela? Onu garanti ederim yani yüzde seksen alışacağınız onu. Bezelye sevmiyor. yüzde seksen yedireceğim bezelyeyi. Formül söyleyeceğim. Bezelye yiyecek. Onu böyle e, piyasada bir yüzde kaç biz yapabilmişiz diye o iddiaya da girerim yani. Ama aynı uygulayacak anne veya çocuğa yani onu nasıl yedireceğini. Şimdi onlara ben şeyde gireceğim. Bu sağlık programlarında gireceğim. O programı daha şey yapamadık. Onların hep formülleri var. Şeyleri. Ee, efendim sabrım arttıkça gücümün arttığını da söylüyorum. Cumartesi. Bir devletin çökmesi iç, çökmesi şu dört sebebe bakar. Enteresan. Esas prensiplerden ayrılma, ikinci planda olan şeylere önem verme, priority list dediğimiz yani öncelik sırasında yanlış şeye önem veriyor. Yani birinci bu yapacakken onu öne almış. Parayı oraya aktarıyor. Okul yapacağına mesela daha fazla cami yapmış. Yani cami tamam yapılsın da yani okul daha önemli şu anda. Yani işte Allah'ını tanımıyor. Yani yani bilinçli insan sağlığını, düzlüğünü, insanlığını bilmem nesini bilir yani. Anlatabiliyor muyum yani? O yapılmasın demiyoruz. O da yapılsın ama hangisi daha önemli?
Yani insanlar içinde yaşanan din esas hakiki dindir. Allah'ın batı. Yani insanlar arasındaki ilişkilerdeki dindir din. Cami içinde olan da bir şey yok. Sen antrenman yapıyorsun orada yani bir yerde Allah'a yalvarıyorsun ama esas insanlar içindeki olaylarımızda dini biz uygularız. İlişkilerde. Onun için e, işte o da önemli. İkinci planda olan şeylere önem verme. Onu öne almış mesela. O çökmesine şey yapıyor. Aşağılık kimselerin ön safa geçmesi. İnsanlık değerleri olmayan insanların ön saflara geçmesi. Yalancı, şikayetçi, söylediğinde durmayan, sözünde durmayan, insanlık değerleri düşük, kinci, yani insanları böyle şey yapan, affet, affetme duygusu gelişmemiş. Yani, yani bunları da öğrenmek lazım yani. Onlar hep yanlış söylendi o bazı politikacı kincidir, mincidir, o doğru bir şey değil yani. Yani öyle bir şey çok. Affetmenin çok büyük önemi var bu kitapta. Kur'an'da da var zaten. Affetme en önemli insanlık özelliklerinden bir tanesi. Burada özel günümüz var. kırk gün çalışacağız affetme ileride. Yani affetme çok önemli. O affetmenin üzerine gireceğiz. Yani onu çalışacağız üzerine. Aşağılık kimseler e, ön safa geçmesi ve erdemli kişilerin arka plana atılması. Erdemli insanlar da arka planda kalıyor. Enteresanlığı işin. Bunu da kim söylediğini söyleyeyim isterseniz. Yani bu da önemli çünkü Hazreti Ali söylemiş bunu da. Ee, yani bu komple bütün devletler için geçerli. Ee, bir devletin çökmesi şu dört sebebe bakar demiş. Yani insani şeylerin gelişmiş olması gerekiyor. Yani çok önemli. Bir de şöyle bir söz var. Dil ile düğümlenen dişle açılmaz. Yani, yani diş diyoruz ama dilin önemi, kalp kırıldığı zaman o dille onu artık şey yapamıyoruz. O dilimizi bakacağız ama eli dili beli filan denir ya hani bizde eskilerde. O dilin önemini onun için e, dikkat etmek lazım yani. E, sükût altındır sistemini düşünüp yani o bir şey söylemeden bir düşünüp tartıp ince bir desneye basılıp söylemek lazım. Yani o dil çünkü dişle açılamıyor. Kavga gürültü artık açılmıyor. Nasıl güneş batmadan akşam olmazsa basının elinden özgürlüğü alınmadan da diktatör, diktatörlük olum, olmaz. Şimdi nasıl güneş batmadan akşam olmazsa basının elinden özgürlük alınmadan da diktatörlük olmaz. Yani demek en önemli özelliklerinden biri diktatörlüğün gel var mı yok mu filan falan ne yani basının elinden özgürlüğün alınması. Şimdi bunun dereceleri var tabii.
Yani bir de her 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 yerde bir manipüle var, parayla satın alma var, şu var, bu var yani bütün dünyada var. Fakat bu ne dereceye, bunun derecesi yani insanlar hata yapmayan yaratıklar değil, hepimiz hata yapıyoruz yani. O da gelse başa hata yapacak, o öbür de gelse başa basına bir kere baskı yapmaya çalışacak. Yani bunların önüne geçer. Bu peygamber gelirse ancak o olmaz yani tam bir baskı yapmaya yani, yani tamamen insanlık şeyine ulaşmış. Yani insanlar ulaşamadı şeye yani o. Ama şimdi o derece nerede? Ne kadar şey yapılacak yani? O derece yükseldikçe diktatörlük şeyi artıyor. Yani o, ona bakmak lazım. O darbelerde marbelerde falan falan da öyle mesela. Yani darbe kötüdür, şudur budur, onu zaten konuşuyoruz. Ama yani mesela yani en ufak bir şey oldu hemen darbe falan. O bir şey değil. Zora geldi mi darbe, öyle bir şey yok. Yani sabredilecek. Sabrın önemi de o. Ama Hitler gibi biri mesela gelmiş, bütün dünyaya savaş açmış, bilmem ne yapmış, atom bombaları var, etrafı bombalıyor. Şimdi artık o bir diktatör yani ona, onu indirmek gerekiyor yani bir yerden sonra artık çanı başa takıp. Ya da bir emir vermiş, çocuklar kesilecek, fazla oldu. Ufak çocuklar öyle, diktatör yani kapı, feshetmiş yani mesela. Şimdi nereye kadar geldiğin zaman o şeye ulaşmış oluyorsun, o darbenin şeyine. Yoksa darbeyi menfaatin için, uyanıklığı için, o, o gelsin başı, ona para güçleri, bilmem ne güçleri için mi yapıyorsun yani? Orada olay. Yani işte o, o ayrımı yapabilmekte iş. Yoksa yani bir adam gelir başa, bir adam şimdi darbeyle de geliniyor, şeye de geliyor, öyle bir hale getirir ki şeyi memlekette hiç şey yok yani. Kesilecek. Yani. Otobüse geç kaldın, kafasını kesin falan falan. Yani mesela kanun çıkarmış adam, yapılıyor mesela yani. Belli bir yerden sonra onun bir e, bir derecesi var. Yani herif aa falan biraz bir söz hemen indirelim falan falan. Türkiye'de onlar olmuş böyle. Daha ortam olmadan ortam hazırlanmış, huzuli başka amaçlara şey yapan darbeler olmuş. Yani bunlar çok kötü. Amerika'da olmuyor. Amerika'da bir anayasa çıkmış iki yüz elli sene evvel. Hala devam ediyor. Yani sonuçta o da değişmiyor. Zaten ekleniyor bir iki şey belki ama yani gayet işte bear arm diyor. Silah kullanmak, taşımak bilmem ne. Yani ya da evde bulundurmak. Onu bile şey yapmış. Yani insanı yetiştirirsen silah kimseye bir şey yapmıyor. Ama insanı yetiştiremezsen şu vazoyla bile adam öldürürsün yani. Yani, yani sonuç olarak insan yetiştirilmesi gerekiyor. Silah da değil şey. Yani onu kullanan o elde tetikte. Parada da aynı şekilde yani. Parayı kullanmasını bilirsen sonra iyilik yapar sana, kötü bir şey değildir. Ama kötülük olarak kullanırsan insanları mahvedersin onları. Bir güç veriyor sana. Güçsüz bir adam. Araba kullanmasını, kamyonu kullanmasını bilmeyen bir şoför gibi. Oo, geçmiş kamyonun başı parçalıyor. Yani aynı şey. Evet. Nasıl güneş batmadan akşam olmazsa yani özgürlüğünü almadan diktatör olmaz dedik. Diktatörlük Tanrı'nın aptal günahkarlara verdiği cezadır. Yani bir yerde farkında değil. Tam diktatörlük şeyine erişirse Tanrı ona bir, yani bir yerde Tanrı'nın Diktatör Tanrı'nın aptal günahkarlara verdiği cezadır yani. Akıllı olan diktatör olmaz zaten. Yani, yani öyle bir şeye gerek yok. İnsanların sevgisini kazanmaktır önemli. Onları böyle şey gibi sevgiyle gönüller fethedilir. Sevgiyle insanlar. Ya korkuyla yönetirsin ya sevgiyle, ikisinden biridir yani, yönetmenin başka şeyi yok. Ya sevgiyle ya korkuyla. Sevgi saygı gelir böyle. Sevgiyle saygı. Korkuyla da saygı gelebilir ama o göstermelik saygıdır o. Saygı. Aa, hayır beyefendi. Korkudan oluşan saygı. Öbürü sevgiden oluşan saygı. Yani bunlara da çok iyi dikkat etmek. Evliliklerde de vardır bu. Kocasını sayıyor. Öyle, ha Mahmutçum falan. Saygı. Sayacaksın. Bak. Saygı. Korkudan oluşan saygı. Yani o her an kaçabilir, edebilir, başka adama kaçar, evi terk eder yani o, o ama sevgiden oluşan saygı en güzel saygıdır o. Ben anneanneme dedemde gördüm onu zaten. O yani büyük bir sevgi ve büyük bir saygı vardı. Bay bayan, bay bayan birbirlerine böyle, baycım bayan, rica böyle. Yani evde bir şey havası gibiydi. Hiç sesini yükselttiğini duymadım yani. Birbirlerine şeyleri. Onun için o çok önemli. Güneş eline özgürlüğünü almadan Türk olmaz. Diktatörlük Tanrı'nın aptal günahlara verdiği cezadır. Dürüstlük, akıllılık kitabın ilk bölümüdür. Kitabın ilk bölümüdür. Ee, o da orada. Olgulaşmak, e, öbür, öbür lafa geçiyorum, öbürüne geçiyorum. Olgulaşmak, e, olgunlaşmak istiyorsan ama ızdırap çekmek istemiyorsan ben de olgunluğu götüren başka bir yol biliyorum ki sana söyleyeyim, söyleyeyim. Ben de başka bir yol bilmiyorum ki sana söyleyeyim. Yani olgunlaşmak istiyorsan ama ızdırap çekmek istemiyorsan nedir diyor. Ben de o olgunluğa götüren başka bir yol bilmiyorum ki sana söyleyeyim diyor. Yani bu da e, öbür sözümüz. Biraz acele geçiyorum çünkü bunları. Bugün biraz şeyimiz az. E, öbür sözümüze geçiyoruz. Kılıç ve sapan e, bu iki fetihten birincisi ikincisini daima mağlup olur. Yani bu da e, bunu da Atatürk söylemiş. Bunu da burada şey yapalım. E, bugün fazla bir şey e, yok olan, e, güzel günü olan şeylerimiz var. Hakkari'nin kurtuluşu var. E, Bugün önemli, e, bin dokuz yüz on sekizde onu şeye geçirebiliriz. E, Bir de önemli bir şey daha olmuş bugün mesela bin dokuz yüz otuz birde. Türk Tarih Teknik Cemiyeti, Tarihi Teknik Cemiyeti olarak kurulmuş Türk Tarih Kurumu. Ondan sonra ismi Türk Tarih Kurumu olmuş. Ama Türk Tarih Teknik Cemiyeti olarak bin dokuz yüz otuz birde kurulmuş şeyi. Efendim bugünü burada noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Dışarıda çok bağırıyorlar abi, bunları söyleyeceğim.